Arkadaşlar bu haftanın Senyapdiye uygulaması bu arkadaşlar. Turkcell bizce uygulaması. Bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor ve Turkcell kullanıcısı olmanız lazım. Ve bu hediyeyi almanız için de bu uygulamayı indirip giriş yapmanız lazım. Bu uygulamaya girdiğiniz zaman hızlı bir şekilde girin ve daha sonra başla seçeneğine başlayın. Daha sonra çıkan telefon numaranızı veya çıkmasa bile siz kendi numaranızı yazmanız gerekmekte. Buraya numaranızı yazın. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar bu hafta Senyapdiye kanalının nasıl hediye alacağınızı göstereceğim. Öncelikle B I P uygulamasını indirmeniz gerekmekte ve Turkcell kullanıcısı olmanız lazım. B I P uygulamasına girdiğiniz zaman otomatik olarak giriş sağlayacaksınız. Ve daha sonra mesajlar, aramalar, keşfet seçeneğine tıklayıp burada sen yap diye yazmanız gerekiyor. Sen yap diye yazdıktan sonra görevde gigabyte şansı kazanma yerine tıklamanız lazım. Ve daha sonra haftanın görevini seçmeniz lazım. Burada Bizce'ye gidip tıklayıp bu gelen uygulamayı açmanız ve indirmeniz gerekiyor ve numaranızla giriş yapmanız lazım. Numaraya giriş yaptığınız zaman durumum deyip görevi tamamladıysanız tebrikler yazısını göreceksiniz. Daha sonra tebrikler yazısını gördüğünüz zaman haftanın hediyesini al seçeneğine basmanız gerekiyor. Yoksa gelmez. Uygulama hata veriyor benim telefonumda. Onun için size e, nasıl gireceğinizi gösteremeyeceğim, ancak sizin telefonunuzda belki hata göstermeyebilir. Ee, en azından bilginiz olsun diye bu videoyu çekmeye karar verdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen ellerinizi yıkayın. Kendinize iyi bakın.